Evet sevgili arkadaşlar, rasyonel sayılar videosuyla karşınızdayız. Kolay olacak bu, sonra biraz daha orta zoru gelecek. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Burada öncelik önemli biliyorsunuz. Önceliği nasıl yapıyorduk? Önce üst alma, sonra parantez, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Dereceler aynıysa örneğin toplama çıkarma ya da çarpma bölme arasında nasıl yapacağız? Soldan sağa kuralı uygulanır. Önce soldakiler sonra sağdakiler yapılır. Şimdi başlıyorum. sekiz bölü iki zaten dört. Peki bu çıkarmayı mı yapacağım yoksa şu bölmeyi mi yapacağım? Önce şu bölmeyi yapacağım arkadaşlar. iki bölü beşi alacağım. Çarpı diyeceğim. beş bölü sekiz. Şunlar birbirini gıdıklayacak. Bunlar birbirini gıdıklayacak. Şöyle kalacak. O zaman dört eksi bir bölü dört kalacak. Burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bölü sekiz, bunu şöyle kabul edelim biz. Artı payla payı paydayla paydayı çarpınca iki bölü sekiz. O da bir bölü dört oluyor. Bu sefer şu bir bölü dörtler birbirini götürüyor. Sonuç ne oluyor arkadaşlar? dört olarak karşımıza geliyor. İkinci sorumuz. Şimdi arkadaşlar burada e, tam katsayılı kesir var. Biz bunu bileşik kesire çevirebiliriz ama on beş ile yüz elli altıyı çarpınca büyük çıkıyor. O zaman şöyle ayırıyorum ben bunu. yüz elli altı artı dört bölü on beş eksi yüz elli beş artı üç bölü beş. Bu şekilde de tam katsayılı kesri ayırabiliriz arkadaşlar. beş bölü üç, hatta şuna bir payda işlemi yapalım. bir var üç ile üç var bir ile yaparsak beş eksi diyelim şöyle. üç kere iki altı bölü üçü şöyle kocaman yazalım. Peki. Yukarıya geldim. Eksiği dağıttım şöyle şöyle. Eksi yüz elli beş oldu. yüz elli altı eksi yüz elli beş artı dört bölü on beş eksi çok pardon üç bölü beş bölü aşağısı da eksi bir bölü üç yaptı. Şimdi şunlar zaten birbirini götürdü. Burada ne kaldı? bir. Burası da payda bir artı dört bölü on beş eksi üç bölü beş oldu. Burası da eksi bir bölü üç oldu. Bir payda işleyelim. Bunu bir var on beş ile. Şunu bir ile, bunu da üç ile genişletelim. O zaman ne oldu arkadaşlar? on beş artı dört eksi on beş değil. üç kere üç dokuz. Şurada dokuz bölü eksi bir bölü üç oldu. Yukarısı ne oldu arkadaşlar? altı dört daha on. on. Evet, altı dört daha on çarpı on bölü bir çarpı eksi üç bölü birden cevap ne oldu? Eksi otuz olarak karşımıza geldi. Evet, basit işlem hatası varsa da arkadaşlar bunu artık siz daha dikkatli yaparak yine e, Bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar genişletme yapacağız. Kesre bakacağız. Pay ve payda da virgülden sonra çok basamağı olana göre hareket edeceğiz. Mesela bunun paydasında virgülden sonra üç basamak var. O zaman virgülü bir, iki, üç basamak kaydırdım. Aşağısı on sekiz oldu. Yukarıyı da üç basamak kaydırmam lazım değişen bir şey olmasın diye. bir basamak kaydırdım, iki basamak kaydırdım. Kurtuldu zaten. Üçüncü basamak için arkasına bir sıfır bağlayacağım. bir, iki basamak kaydırdım. kırk iki oldu. iki basamak kaydırdım. Bir basamak da kurtuldu. İkinci basamak için ne yapacağım arkadaşlar? sıfır vereceğim. dört yüz yirmi oldu. Burası da iki basamak kaydı elli altı, iki basamak kaydı on dört. Bu bunu zaten yirmi katı. Bu bunun on katı. Bu da bunun arkadaşlar kaç katı? dört katı. kırk, elli altı. Evet. Buradan da cevap otuz dört olarak karşımıza geliyor. Dördüncü sorumuz. Devirli ondalık sayılar. Biliyorsunuz önce tüm sayıyı yazıyoruz. yüz kırk iki eksi devretmeyen kısmı virgül yokmuş gibi birleştirip çıkarıyorum. Bölü virgülden sonra kısma bakıyorum. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Eksi on beş eksi devretmeyen bir bölü virgülden sonra bir tane devreden bir tane dokuz. Burası da on iki bölü doksan dokuz. Yukarısı yüz yirmi sekiz bölü doksan eksi on dört bölü dokuz bölü, isterseniz neyse kalsın on iki bölü doksan dokuz. Şunu onunla genişletelim, payda işleyelim. Bunu da böyle yapalım. yüz yirmi sekiz eksi yüz kırk bölü doksan bölü on iki bölü doksan dokuz. Peki. Yukarısı eksi on iki yaptı değil mi? yirmi sekiz, otuz, kırk. Evet. Bölü doksan çarpı doksan dokuz bölü on iki. Şunlar birbirini gıdıkladı. dokuza da böldüm. on bire on kaldı. Cevabımız eksi on bir bölü on olarak meydana geldi arkadaşlar. Beşinci sorumuz bir biliyorsunuz. E, balon sorusu. Balon sorusu olduğunu nasıl anladık? Bu taraf e, kesirden ibaret ama öbür tarafta eşittir bir sayı var. Eşittir bir sayı olduğunda önce şurayı balon yaptık. Şimdi dedik ki bu balon altıdan kim çıkarsa dört kalır. O halde iki kalır. Burası ikiymiş. Sonra şurayı başka bir balon olarak aldım. Şimdi burası iki olacak. Değil mi? altıdan iki çıkarsa e, dört olur. Peki onu kime bölersem şurası kim? Onu kime bölersem iki çıkar? beşe bölersem. O zaman bu balonda beş. Peki. Şurada üçüncü balonumuz arkadaşlar. ikiye ne eklersem beş olur? üç eklersem. Peki burada öbür balonumuz olur. Şöyle. on ikiyi kime bölersem üç olur? dörde bölersem. Burada dört. O zaman x artı bir eşittir dörtmüş. Buradan x de nedir arkadaşlar? üç olarak karşımıza geliyor. Altıncı sorumuz. Şimdi ben bu ifadeye b diyorum. Böylece b'nin b'nin A türünden değerini bulacağız. A türünden değerini bulacağız. Sonuçta bizden bunu istiyor. Peki. bir bölü beş artı bir bölü yedi artı bir bölü dokuz eşittir A. Altına dört bölü beş eksi sekiz bölü yedi artı on yedi bölü dokuz eşittir B. Taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. bir bölü beş, dört bölü beş, beş bölü beş. bir bölü yedi, eksi sekiz bölü yedi, eksi yedi bölü yedi. on yedi bölü dokuz, bir bölü dokuz artı on sekiz bölü dokuz eşittir A artı B. Şunlar birbirini gıdıklar, bunlar birbirini tokatlar, bunlar birbirini cırnaklar. O zaman bir eksi bir artı iki. Şunlar birbirini tokatlar. A artı B. B'nin A türünden değerini bulmak istediğim için A'yı karşıya şutladım. iki eksi A olarak B'nin A türünden değerini yazabiliyorum. Yedinci sorumuz. Şimdi burada bakın bir bir bölü iki eksi bir bölü altı, bir bölü iki eksi bir bölü altı gidiyor. O zaman önce şu grubu bence bir hesaplayalım. Bunu üç ile genişletelim. Bunu bir ile payda eşitledim. üç eksi bir bölü altıdan burası iki bölü altıdan burası bir bölü üç çıktı. Her ikisinden bir tane bir bölü üç geliyor. altmış tane terim olduğuna göre toplamda yarısı kadar ikili grup var. O halde bir bölü üçten tam otuz tane var arkadaşlar. Bunlar da birbirini gıdıklarsa cevabımız on olarak çıkıyor. sekizinci sorumuz A ve B bilmiyorum. Her sayı için sağlamak zorunda. Sonuçta bunlar birer değişken. A'ya bir veriyorum. B'ye de iki veriyorum arkadaşlar. O zaman burası bir nokta iki artı iki nokta bir bölü bir nokta iki devreden artı iki nokta bir devreden. Yukarıyı topladım. üç nokta üç yaptı. Aşağıyı düzenliyorum. on iki eksi bir bölü dokuz artı yirmi bir eksi iki bölü dokuz. Yukarısı üç nokta üç yani otuz üç bölü düzenleyeyim bunda on yazalım. Aşağısı paydalar ortak zaten. on bir artı on dokuz bölü dokuz. Buradan otuz üç bölü on çarpı taklattık arkadaşlar. dokuz bölü otuz. Şimdi başlayalım sadeleştirmeye. üçe böldüm on bir, üçe böldüm on. Daha da gitmiyor gördüğünüz gibi. doksan dokuz bölü yüz en fazla o da sıfır nokta doksan dokuz olarak ondalık bırakılabilir. Bundan sonra orta zoru atacağız. Bu şekilde de devam arkadaşlar.